Merhaba arkadaşlar, benim adım Umut Kunt. Bugün size bolonez sos yapacağız. İki adet soğanımız var, tuzumuz var, yağımız var, fesleğen, fesleğen sosumuz var, pesto sosumuz var, domates rendemiz var, salçamız var, kekiğimiz var, üç diş sarımsağımız var, şekerimiz var. Makarnamızı önceden haşlamıştım. Makarnayı biliyorsunuzdur haşlamasını. Ben yine de size anlatayım bilmiyorsanız. Yağımızı koyuyoruz. Suya suya suyu kaynatıyorsunuz makarnayı. Su yapıyorsunuz ilk önce. Sonra mak makarnayı döküyorsunuz, tuzu döküyorsunuz, yağ döküyorsunuz. Bu makarna oluyor. Kaynaması lazım. Makarnamız o, o şekilde pişiyor. Biraz yağımızı bekliyoruz. Kaynatmasını, e, kızmasını bekliyoruz. Soğanlarımızı atacağız. Pembeleşecek. Sonra kıymamızı koyacağız. Sonra salçamız biraz suyunu çekecek. İyice suyunu çekecek. Domatesimizi koyacağız. Salçamızı koyacağız. Kekiğimizi koyacağız. Ee, pesto sosumuzu koyacağız. Şekerimizi koyacağız. Sarım, sarımsakla sarımsakla şeyi koyacağız. Soğanı koyacağız birlikte. Sarımsağımızı koyuyoruz soğanla birlikte. iki yüz gram kıymamızı da koyuyoruz arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz suyunu salasıya kadar. Ondan sonra malzemelerimizi koyacağız.
Pişti mi diye bakıyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz kendi damak tadınızda kalmış bir şey bu. Pişti mi pişmedi mi siz bakarsınız makarnanın şeyine. Karıştırıyoruz arkadaşlar. dört yemek kaşığı domates sosumuzu koyuyoruz. Bunu biraz kaynatıyoruz arkadaşlar. Az salçamızı, şekerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bir küp şeker koyuyoruz. İsterseniz küp şeker koyuyorsunuz, isterseniz de ketçap koyabiliyorsunuz. Sizin isteğinize göre ben şeker kullandım. Tat vermesi için. Yani şeker, o da şekerli, bu da şekerli. Ketçap da şekerli. Bir yemek kaşığı domates salçamızı koyuyoruz. Pesto sosumuzu koyuyoruz.
Ben hazır aldım. Hazır kullanırsanız güzel olur. Veya pesto sosunu da yapabilirsiniz. Onu da öğreteceğim yakında, pesto sosu nasıl yapılır diye. Tat, iki tatlı kaşığı pesto sosu koyuyorum. Sarımsak mayonez sosu, mayonez nasıl yapılır onu da öğreteceğim size. Kekik koyuyorum arkadaşlar. Göz kararı. Az da tuz, az da tuz koyuyorum. Ee, bolonez sos hazırdır arkadaşlar. Biraz kaynasın. beş dakika kaynasın. Afiyet olsun. Arkadaşlar makarnamızı koyuyoruz. Bolonez sosumuzu da karıştıracağız. Pişti şu anda. Birlikte ikisini karıştırıyoruz.
İyice karışacak arkadaşlar. Son hali, son hali bu kadardır. Afiyet olsun.